Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle geçen hafta sizlere göndermiş olduğum Coğrafya onuncu sınıf Yeryüzü Şekilleri testinin soru çözümünü yapacağız. Bu şekilde siz de yanlışlarınızı tespit etmiş olursunuz. Öncelikle birinci soruyu inceleyecek olursak aşağıdaki delta ovalarından hangisi diğerlerine oranla daha geniş alan kaplar diye soruyor. Ee, bakıyoruz şıklarda ne var? Çukurova, Küçük Menderes, Silifke, Bakırçay ve Gediz var. Ee, Silifke, Bakırçay, Küçük Menderes ve Gediz'i incelediğimizde birer tane akarsu oluştururken Çukurova'yı Seyhan ve Ceyhan akarsuyu birlikte oluşturuyor. Genel bir bilgi sorusu olarak baktığımızda zaten en geniş delta ovamız bizim Çukurova'dır arkadaşlar. Bunu işaretliyorum. Sonra geldim ikinci soruya. Yukarıdaki platolardan hangileri İç Anadolu'da yer almaz? Cihanbeyli platosu nerede? Konya civarında, Konya'nın kuzey civarında yer aldığı için buna İç Anadolu olarak alıyorum. İkinci şıkta Taşeli var. Taşeli neredeydi? Akdeniz bölgesindeydi. Bunu almıyorum. Üçüncü şıkta Haymana var. Haymana nerede yer alıyordu? Haymana Ankara, Konya civarındaydı. Bunu da ekliyorum İç Anadolu'ya. Dördüncü şıkta Çatalca var. Çatalca Marmara bölgesinde olduğu için bunu kabul etmiyorum. Kabul etmediklerimizi sorduğu için Taşeli ve Çatalca diyorum. Yani cevabım iki ve dört. Üçüncü soruya baktığımızda lav akıntılarının çukur alanları doldurması sonucu oluşan düzlüklerin akarsular tarafından yarılmasıyla lav platoları oluşur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi lav platosu özelliği gösterir diyor. Arkadaşlar lav platosu diyor. Lavlardan bahsediyor. Yani ne olması gerekiyor? Volkanik alanların, volkanik arazilerin olması gerekiyor. Volkanik arazilerimiz bizim nerede en fazlaydı? Doğu Anadolu civarında değil mi? Doğu Anadolu civarında olduğu için zaten Erzurum Kars platosu ben buradayım diyor. Cevabım C. Alt, e, hemen dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar hatalı bir soru. Çünkü şöyle bir durum var. Taşeli platosu inceleyelim, e, daha iyi anlayacaksınız. Taşeli platosu karstik bir plato mudur? Evet, doğru, karstik bir platodur. Uzunyayla platosunu burada aşınım olarak vermiş, ancak Uzunyayla platosu nedir? Tabaka düzlüğüdür. Bunu hemen şöyle yazayım. Tabaka düzlüğü, tabaka düzlüğü. Yani ne yapıyorum? Bunu maalesef alamıyorum. Üçüncü şıkkımda ne var? Ardahan platosu. Evet, lav örtülü platodur. Dördüncü şıkta Haymana platosu var. Karstik olarak vermiş. Hayır, Haymana platosu karstik değildir. Karstik platolarımızda biz Akdeniz bölgesinde Göller Yöresi civarındaki e, platolarımızı veriyoruz. Bu da değil. Normalde benim cevabımın iki ve dört olması gerekirken şıklarda bu yok. Ben bu yüzden A şıkkını kabul ediyorum. Şuraya bir de iki ekliyorum.
Geldik beşinci soruya. Aş, e, yukarıdaki haritada numaralandırılan dağlardan hangisi yanlış eşleştirilmiştir diye soruyor. Soruyu incelediğimizde bir Yıldız Dağları mı? Evet doğru, Yıldız Dağları'dır. ikiye baktığımızda Bey Dağları mı? Evet, Bey Dağları. üçü incelediğimizde Küre Dağları mı? Evet, Küre Dağları'nın yerinde verilmiş. Hatay civarında Nur Dağları mı var? Evet doğru. Ee, bakıyorum D şıkkına Boz Dağlar demiş. Hayır, Boz Dağlar'ın yeri burası değildir. Boz Dağlar Ege bölgesinde yer alan bir dağdır arkadaşlar. Ee, kazma yuntmuş boz ayı meyler demiştik. Bunu şöyle kazma yuntmuş boz ayı meyler diye şuraya kodluyorum. Bu neydi? Kaz Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağları, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları Ege'deki benim kırıklı dağlarımdı. Bunu da ek bilgi olarak burada verdim. Geldim altıncı soruya. Ege bölgesinde kırıklı arazinin yaygın olması aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili değildir? Şimdi kırıklı arazilerden bahsediyor. Benim bir şifrem daha vardı. Neydi? Faruk Kırım'da dev bir vişne suyu ısmarladıydı. Faruk neydi? Fay, kırık, deprem, volkan, sıcak su, ılıca. Bunları incelediğimde tarım ürünü çeşitliliği ile alakalı herhangi bir durum var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Bu yüzden cevabım Edirne olarak alıyorum. Diğer şıklara tekrar bakalım. Sıcak su kaynakları, çöküntü ovaları, deprem alanları, sıra dağlar, tarım ürünleri çeşitliliği. Bu kodu hemen yana yazmış olursak zaten cevabı rahatlıkla bulabiliyoruz. Hemen diğer e, sayfamıza geçelim. Hemen bir saniye geçiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Yedinci soruda ne diyor? Aşağıda farklı tabakalardan oluşan kıvrımlı dağ kesiti gösterilmiştir. Türkiye'de aşağıdaki dağlardan hangisi yukarıda kesiti verilen oluşuma örnek olarak gösterilemez? Kısaca diyor ki hangisi sıra dağı değildir, hangisi kıvrımlı, antiklinal, senklinal değildir, Horst Graben'dir diye soruyor. Ben burada baktığımda neyi görüyorum? Güneydoğu Toroslar, Kaçkar Dağları, Tahtalı Dağları, Bolkar Dağları sıra dağ iken Boz Dağlar arkadaşlar kırık dağdır. Bu yüzden ben Boz Dağları doğru cevap olarak kabul ediyorum. Hemen sekizinci soruya geçtiğimizde ise Batı Anadolu'da önemli yüzey şekillerinin doğu-batı yönünde uzanan dağlar ve bunlar arasında bulunan uzun ve geniş çöküntü alanları oluşturur.
Ee, buna göre verilen Amik, Düzce, Gediz, Bakırçay ovalarından hangileri Batı Anadolu'daki çöküntü ovalarına örnek olarak gösterilemez? Öncelikle Batı Anadolu neresiydi? Batı Anadolu dediğimiz yer Marmara bölgesinin güneyi ve Ege bölgesinin tamamı olarak alabiliriz. E baktığımda ben burada Gediz ve Bakırçay Ege'de mi? Evet, Ege'de. Düzce ve Amik Ege bölgesinde mi ya da Marmara'nın güneyinde mi? Hayır. Bu bölgeyle alakasız yerlerde bulunuyor. Bu yüzden cevabım bir ve iki, yani Adana. Sonra dokuzuncu soruyu incelediğimizde Ağrı, Erciyes, Hasan Dağı, Melendiz, Karacadağ gibi dağların oluşumunda aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur diye soruyor. Bu bahsettiğim dağlar neydi? Bu bahsettiğim dağlar volkanik dağlardı. Bu dağlar volkanik dağlarsa zaten bu bilgiyi bildiğim zaman şıklarda volkanlardan çıkan lavlar A şıkkında direkt gözüme çarpar. Diğer şıkları da bir okuyalım. Faylarla parçalanıp yükselen kütleler, kalıcı karların oluşturduğu buzullar, düzensiz yağışlar, yan basınçlarla kıvrılan esnek tortul tabakalar. Hayır arkadaşlar, volkanik dağ olduğunu biliyorum bunların ve volkanlardan çıkan lavlar şıkkını işaretliyorum. onuncu soruyu okuduğumuzda birebir bir, bir bilgi sorusudur arkadaşlar. Ancak ilk iki cümleden direkt neresi olduğunu belli eden bir e, sorudur. Yörede altmış sekiz volkan konisi vardır. Bunların bir kısmı Türkiye'nin en genç volkanlarıdır. Yani Manisa Kula çevresinden bahsediyor. E, yöredeki son lav çıkışının on bin yıl öncesinde gerçekleştiği tahmin edilmektedir. Yörede volkanik bazaltik küfler üzerinde ilkel insanlara ait iki yüz civarında ayak izi bulunmaktadır. Bu izlerin günümüzden on on iki bin yıl öncesine ait olduğu tespit edilmiştir diye metni uzatmış. Ancak ben ne, ne diyorum? İlk iki cümleden yer direkt kendini belli ediyor. Sonra geldim o son soruya, on ikinci soruya. Aşağıda verilen hmm, platoların hangisi diğerlerinden farklı bir bölgede yer almaktadır diye soruyor. Haymana, Obruk, Bozok, Cihanbeyli, Taşeli platolarını vermiş. Arkadaşlar D şıkkına kadar olan platolarımın hepsi neredeydi? İç Anadolu'da. Şöyle İç Anadolu diyeyim. Taşeli neredeydi? Akdeniz'de. Akdeniz diyelim buraya. Ve benim o zaman cevabım ne oluyor? on iki Edirne. Bu tarafta on birinci soruyu unutmuşum. Hemen onu da cevaplıyorum. Aşağıdaki dağlardan hangisi diğerlerinden farklı bir coğrafi bölgede bulunmaktadır? Bir önceki sayfadaki sorularda kazma yuntmuş boz ayı M'ler demiştim. Ege bölgesindeki kırıklı dağları sıralamıştım. Arkadaşlar burada baktığımda ne görüyorum? Canik Dağları'nı görüyorum. Canik Dağları neredeydi? Canik Dağları Samsun civarında yer alıyordu. Bu yüzden bunu alamıyorum arkadaşlar.
Böylelikle e, buradaki on iki soruyu bitirmiş oldum. Bir dahaki derslerimizde soru çözümlerinde görüşürüz.